Dostlar merhaba. Yeni bir takım videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Şimdiye kadar yaptığımız takımlarda hep sizler de dikkat etmişsinizdir. Geleneksel metotları, eski metotları kullandık. Bundan sonra artık bu da ilk olsun inşallah. Yenilikçi takımlar. Artık biraz da gelenekselle yenilikçi takımların arasını bulmak gerekiyor. Teknolojiye, çağa da ayak uydurmak gerekiyor. Yapacağımız bugünkü takım şamandıralı alabalık takımı. Anti-tangle sistemle, dolaşmayı önleyici sistemle bu takımı yapacağız. Bu takımı 2 gün önce arkadaşlarımız Feke ve Yardibi Barajı'nda kullandılar. Gerçekten çok güzel bir takım ve aynı zamanda da şunu da belirteyim. Renet Karp'ın alabalık yemlerini kullandılar ve gerçekten çok güzel verim aldılar bu takımla. Önce takımımızda kullanacağımız malzemeleri bir tanıyalım dostlar. Hadi bakalım. Evet dostlar, ben bu takımı kasnakla kullanacağım. Onun için kasnağa ben 50'lik florokarbon misine sardım. Özellikle beyaz. 35 gramlık şamandıra kullanacağım. 25 gramlık kurşun. Yine 2 gramlık ara kurşun ve anti-tangle takımımızı görüyorsunuz burada. 2 tane fır döndü ve 1-0 iğne kullanacağım. İğnemiz de Shark'ın iğnesi. Aynı zamanda yemleri de göreceğiniz biraz sonra takımımızı bitirdikten sonra Renet Karp'ın ben özellikle bu yemini kullanacağım. Ama bu da gerçekten güzel iş yapıyor. Beyaz kurtlar. Evet, hadi bakalım takımımızı yapmaya başlayalım dostlar. Önce takımımızın iğne kısmını ben hazırlayacağım. Görüyorsunuz bakın 8 kat ipek misina kullanacağım. Çok sağlam ve çok katlı bir misina. Önce iğnemizi bağlayalım. Evet, görüyorsunuz daire hazırladım. İğnemi koydum içerisine.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yeterli. En pratik, en etkili bağlama sistemi bence. Sıkalım iyice. Fazlalığımızı keselim. Evet. Şimdi de sıktırma kurşunumuzu bence yaklaşık iğneden 10 santim yukarıda idealdir. Hemen onu da yerleştirelim. Evet, şimdi de anti-tangle'ımızı hazırlamaya başlayalım. İki tane fırdöndü kullanıyorduk. Hemen birincisini takmaya başlayalım. İyice gerdirelim. Yine fazlalığımızı keselim.
Evet, şimdi sistemimizi içine yerleştirmeye başlayalım. Bakın, fırdöndümüz altta. Buna iğneyi takacağız alt tarafına. Önce Anti-Tangle'ın kilit sistemi, kurşunu kilitlediğimiz sistemi takıyoruz. Geçiriyoruz içinden. Arkasından onu kilitleyen sistemi iyice fırdöndümüzü oturtturuyoruz sistemin içine. Evet, gördüğünüz gibi kilit sistemimizi kapatıyoruz şimdilik. Kurşunu takarken tekrar açarız. Evet, şimdi sıra geldi iğnemizi takmaya. İğnemizi takmadan önce dolanmayı engelleyen şu silikonu önce buradan bir geçirelim bakalım. İpek misinamız kalın olduğu için ben önce bakın bir yorgan iğnesi yardımıyla yorgan iğnesine geçirdim. Ondan sonra da Anti-Tangle'ın dar olan kısmından geçireceğim. Evet. Çekiyorum. Şimdi kilit yerindeki klipsimize bunu bağlıyoruz. 2, 3, 4, 5 yeterli. Geçiriyorum aradan ve sıkıyorum. Yine fazlalığımızı keselim. Çok inatçı bir ip.
Ve silikonumuzu kilitli yerdeki klipsimizi, yani bu takımların birbirine karışmasını, misinaların birbirine karışmasını engelleyen bir sistem. Aynı zamanda yine bir faydası daha var. Onu da bittiğinde takımı hazırladığımızda söyleyelim dostlar. Evet, bakın takımımız şu halde şu an. Antitangle'ı, kurşunumuzu istediğimiz yere tekrar getirelim. Şimdi 35 gramlık kurşunu kilit kısmından geçirip takacağız dostlar. Bakın şu alttaki gördüğünüz geçirdim. Onun kilidini de takalım. Şimdi bunu tamamen kapatırsak, kilitlersek kurşunumuz takıldığında kurşunumuzu da kaybedebiliriz, balığı da kaybedebiliriz. Fakat şunu şu şekilde bırakırsak zorladığında, takıldığında kurşun burada kalır. Balığınızı takımınızla birlikte geri getirebilirsiniz. Kurşun takıldığı yerde kalır. Ancak bunu kayalık ve çok yosunlu meralarda denemenizi tavsiye ederim. Ama kumsal, düz bir alanda avlıyorsanız, dip güzelse bence iyice kapatabilirsiniz. Evet, takımımızın en son görüntüsü şu halde. Şimdi bunu kasnağa monte edeceğim. Tek bir aşamamız kaldı. Bir fır döndü daha. Evet, son fır döndüğümüzü de takalım.
Fazlalığımızı alalım. Şimdi de bunu kasnağımıza, takımımızı kasnağımıza monte edelim. Evet, takımımız son halini aldı. Biraz uzaktan takımı komple görelim. Evet dostlar, takımımız bu şekilde. Şimdi de yemini takalım. Dediğim gibi Renet Karp'ın özel kokulu alabalık için hazırlanmış yemi gerçekten bu bizim buradaki meralarda çok güzel iş yapıyor.
Evet. Kokusu ve silikon olması sürekli dalgada aksiyon veriyor, hareket veriyor. Yani at çek yapmamıza asla gerek yok. Atın bırakın, alabalık yeter ki gelsin. Hiç affetmez. Evet dostlar, takımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonra gelecek takım videolarımız ve balık avları videolarımız için bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü bildirimleri açmazsak bizden gelecek ya da bizim yayınladığımız videolardan bir haberdar olursunuz. Onun için bildirimlerimizi açalım. Beğendiysek videomuzu like tuşuna basalım. Çok daha beğendiysek arkadaşlarımızla paylaşalım dostlar. Evet, bir sonraki yenilikçi takımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur dolu günler diliyoruz dostlar. Hoşça kalın.